10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 157 Düşler Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Düşler Yayınları sayfa 1575. Ünite Değerlendirme Çalışmaları A. Aşağıdaki cümlelerin bildirdiği yargılar doğruysa Y ayraç içine D, yanlışsa Y yazınız. Cevap. Birinci doğru, Ahmet Mithat Efendi öğüt ve ders verici, didaktik bir roman anlayışını benimsemiştir. İkinci yanlış, Halit Ziya Uşaklıgil, toplum için sanat ilkesine bağlıdır. Üçüncü yanlış, Servet-i Fünun romanlarında geleneksel anlatım şekillerinden kıssadan hisse anlayışına sıkça rastlanır. Dördüncü doğru, Tanzimat ve Servet-i Fünun dönemi romancıları kendilerine Batı edebiyatını örnek almışlardır. B. Aşağıdaki cümlelerde noktalı yerlere uygun kelimeleri yazınız. Cevap. Birinci Tanzimat dönemi romancılarından Ahmet Mithat Efendi aynı zamanda hikaye ve oyunda yazmıştır. İkinci Servet-i Fünun dönemi yazarlarından Halit Ziya Uşaklıgil realizm akımının etkisinde romanlar yazmıştır. Üçüncü olay örgüsü romanlarda insana özgü bir gerçekliği ifade etmek için düzenlenir. C. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplandırınız. 1. Tanzimat dönemi Türk romanı ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Teknik ve kompozisyon yönünden batılı bir çizgiye ulaşılmıştır. B. Olaylar genellikle günlük yaşamdan ya da tarihten alınmıştır. C. Romantizm ve realizm akımlarının etkileri görülür. D. Eserlerin sonunda iyiler ödüllendirilir, kötüler ise cezalandırılır. E. Kişiler çoğu zaman tek yönlüdür. İyiler hep iyi, kötüler de hep kötüdür. Cevap A. İkinci Tanzimat dönemi Türk romanı ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? A. Verilen ilk eserlerde realizmin etkisi görülür. B. Eserlerde sade bir dil kullanılmıştır. C. İlk yerli romanı İbrahim Şinasi yazmıştır. D. Eserler teknik açıdan kusursuzdur. E. İlk roman çevirisini Yusuf Kamil Paşa yapmıştır. Cevap E. Üçüncü aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? A. İlk tarihi roman Cezmi. B. İlk edebi roman İntibah. C. İlk psikolojik roman Aşk-ı Memnu. D. İlk köy konulu roman Karabibik. E. İlk yerli roman Taşşuk-ı Talat ve Fitnat. Cevap C. Dördüncü, I. Türk Edebiyatı'nda realizm akımının romandaki en önemli temsilcisidir.
2. Servet-i Fünun döneminin en önemli romancısıdır. 3. Eserlerinde kurguladığı kişiler genellikle aydın tabakadandır. 4. İşlediği konuları genellikle Anadolu'nun çeşitli yerlerinden seçmiştir. Ve eserlerinde sosyal sorunları ele almak gibi bir amacı yoktur. Halit Ziya Uşaklıgil ile ilgili bu paragrafta verilen numaralandırılmış bilgilerden hangisi yanlıştır? A. I. B. 2. C. 3. D. 4. E. V. Cevap D. 5. Roman türüyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Anlatım tasvir, tahlil ve diyaloğa dayanır. B. Olaylar gözlemlerin ürünü olabileceği gibi kurgusal da olabilir. C. Kimi durumlarda zaman unsurunda kırılmalar olabilir. D. Roman kahramanları tip ya da karakter özelliği taşır. E. Romanda zaman her durumda kronolojik bir sıra izler. Cevap E. 10. Sınıf Düşler Yayıncılık Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa 157 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.